Borsa Express'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 18 Nisan Cuma günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte BIST 100 teknik analizi yapacağız ve iki adet de potansiyelli, kısa vadede potansiyellenebilecek bir hisse senedi mevcut. İki adet hisse senedi mevcut. Bu hisse senetlerinin yeni teknik analizlerini bu videoda yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada Telegram kanalımıza da yine gelebilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisselere, fırsat hisselerine ve borsa haberlerine ulaşabilirsiniz. Elbette ki paylaşmış olduğum bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da yine belirtmekte fayda var. İsterseniz hemen konumuza dönelim. BIST 100 endeksine baktığımızda bugün gerileme yaşamış. Zaten bu hafta kötü bir haftaydı açıkçası borsa adına. Gerilemeler yaşandı. Beklenmedik faiz politikaları çıktı ortaya. Hani çeşit çeşit durumlar çıktı ortaya. Zaten birazdan, hatta şu an bu konuyu da yine ele alacağız. Biliyorsunuz ki dün 350 baz puanlık beklenmedik bir şekilde faiz arttırımına gidildi. Açıkçası böyle bir durum beklenmiyordu. Lakin bundan bir ay önce Goldman Sachs Bankası 350 baz puanlık bir artış bekliyordu Merkez Bankası için. Biz tabii ki de beklemiyorduk. Bizimle birlikte ekonomistler beklemiyordu. Çeşitli finans kanalları beklemiyordu. Yani böyle bir ihtimal çok düşüktü. Lakin baktığımızda 350 baz puanlık faiz arttırımına gidildi. Yani sabit bekliyordu piyasa. Piyasanın beklediğinin aksine bir durum oldu. Zaten faiz indirim durumu gündemde yok. Bununla birlikte 350 baz puanlık faiz arttırımına gidildi. Dolayısıyla bu da tahminimce borsa piyasasını kötü etkiledi. Dolayısıyla bu düşmenin sebebinde ben açıkçası bundan olduğunu düşünmekteyim, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Tabii yine siyasi faktörler var, global faktörler var, çeşit çeşit faktörler var. Bunlar da yine borsayı olumlu veya olumsuz yönde etkilemekte. Lakin şöyle bir durum daha söz konusu. Goldman Sachs Bankası Temmuz ayında Merkez Bankası'nın faiz indirebileceğini söyledi. Bakın, Goldman Sachs Bankası'na neden dikkat ediyorum? Şunu söyleyeceğim sizlere. Bakın, bir ay önce böyle bir ihtimal neredeyse yoktu. Böyle bir ihtimal neredeyse söz konusu değildi. Lakin Goldman Sachs Bankası dedi ki 350 baz puanlık ben faiz arttırımı bekliyorum. İhtimal verilmedi, lakin dün 350 baz puanlık faiz arttırımına gidildi. Dolayısıyla bu bankanın vermiş olduğu bilgiler önemli denebilir. Ve şu anda baktığımızda, daha yanılmıyorsam dün yine Goldman Sachs Bankası tarafından Merkez Bankası'nın Temmuz ayında faiz indirimine gidebileceğini söyledi. Tahmini bu yönde. Yani bu da demek oluyor ki benim yorumuma kalırsa Temmuz ayına kadar herhangi bir faiz indirimi olmayacak gibi. Yani tahminleri bankanın güzel, yabancı bankanın tahminleri güzel. Dolayısıyla Temmuz ayına kadar ben açıkçası yorumlamak gerekirse bir faiz indirimi beklemiyorum. Faiz sabit tutulabilir diğer faiz toplantısında, Merkez Bankası toplantısında faizler sabit tutulabilir veya faiz arttırımına bir miktar gidilebilir. Benim yorumum bu yönde.
Lakin Temmuz ayında faiz indirimi gerçekleşebilir. Ben zaten önceki videolarımda böyle bir haber çıkmadan da Haziran ayı gibi bir faiz indirimi bekliyorum demiştim. Önceki videolarda bulunmakta, yine izleyerek de teyit edebilirsiniz. Böyle bir beklentim vardı. Goldman Sachs Bankası da Temmuz ayına işaret etti. Yani arada bir aylık bir fark var. Hemen hemen bizim de tahminimiz yaklaşmış. Lakin böyle bir durum söz konusu olabilir. Bunu da yine sizlere hatırlatmak istedim. BIST 100 endeksine baktığımızda bugün %1'e yakın bir gerileme yaşamış. 9317'de kapanışını yapmış. 9199 güncel destek noktası, 9456 ise güncel direnç noktası olarak bizlerin karşısına çıkmakta ve BIST 100'ün genel olarak mum hareketlerine baktığımızda konsolidasyon sürecinde olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bununla birlikte şu anlık bir trend çizmek zor. Çizmeye kalkarsak da burada düşen trend daha mantıklı olacaktır. Lakin bir atak gelmesi lazım mı? Yani lazım. Bu hafta kötü geçti işin açığı. Genel olarak globalde olsun, ülkemizde olsun, işte bu faiz kararı vesaire olsun, tabii ki de borsayı sarstı. Lakin borsa için şunu size de söyleyebilirim. 9500'ün üzerinde kapanış yapması halinde endeksin pozitif olarak ataklar gelebilir. Bunu yine belirtmekte fayda var. Şu anlık hemen hemen konsolidasyon hareketinde olduğunu size söyleyebilirim ve anlatmış olduğum bilgiler de yatırım tavsiyesi değildir. İsterseniz bir hisselerin durumuna bakalım. Isı haritası üzerinden ne olmuş, ne gitmiş, sektörlerde ne gibi durumlar var. Bir bunlara bakalım. Daha sonra model portföy analizimizi yapıp iki adet hissenin teknik analizine geçelim. Evet kıymetli dostlarım, şu anda ısı haritasını açmış bulunmakta ve baktığımızda yine videoda dediğim gibi, dedim mi hatırlamıyorum bilmiyorum da, finans bölümünde ciddi düşüşler vardı. Yani bankacılık sektöründe direkt kırmızı zaten. Taşımacılık sektörü var, diğer sektörler var, zaten bunlara bakacağız. Yani bugün negatif olan hisseler daha fazla. Nötr olan hisseler bir miktar fazla, pozitif olan hisseler çok az. Yani genel olarak bugünün değerlendirmesi bu, özeti bu. İsterseniz şöyle bir finans bölümüne bakalım. Garanti hissesi yuvarlama hesabı %2'lik bir gerileme yaşamış. İşbank 3,5'luk yuvarlama hesabıyla bir gerileme yaşamış. Akbank yine 3,5'luk bir gerileme yaşamış. Yapı Kredi Bankası 3,5'luk yuvarlama hesabıyla gerileme yaşamış. Sabancı Holding %1,5'a yakın diyebiliriz bir gerileme yaşamış. Vakıfbank tam 2,5'luk bir gerileme yaşamış. Halkbank tam 1,5'luk gerileme yaşamış. Türkiye Sigorta negatif. EKG'ye baktığımızda negatif olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Türk Hava Yolları'na baktığımızda %1,5'luk bir gerileme söz konusu. TAV Havalimanı'na baktığımızda negatif. Pegasus'a baktığımızda %0,50'lik yine bugüne rağmen güzel az düşmüş bir gerileme yaşamış. Çelebi Havalimanı'na baktığımızda hafif pozitif, nötr de denebilir. Aselsan'a baktığımızda yine güzel artmış, %1,10'luk yuvarlama hesabıyla bir artış söz konusu. Ereğli'ye baktığımızda %1,5'luk bir gerileme söz konusu. Oyak Çimento'ya baktığımızda %0,15'lik bir artış söz konusu. Nötr denebilir. Koza Altın nötr, Borusan negatif, Çimsa hafif pozitif, nötr denebilir. Genel olarak bunlar da bu durumda. Floto'ya baktığımızda %0,22'lik bir gerileme var. Yine bugüne rağmen güzel az düşmüş. Nötr seviyede. Arçelik negatif, Şişecam negatif, Tofaş bugün pozitif. Şimdi Tofaş'ta değerlendireceğim. Tofaş'ta önemli bir kırılım söz konusu olabilir. Zaten anlatacağım onu da.
Koç Holding'e baktığımızda %0,28'lik bir gerileme ile nötr seviyede. Tüpraş nötr seviyede. Bimaş'a baktığımızda %2,5'luk yuvarlama hesabıyla bir gerilemede. Migros %2'ye yakın bir artışta. Migros da yine güzel artmış. Doğuş Otomotiv'e baktığımızda negatif. Doğan Holding nötr olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Coca-Cola'ya baktığımızda %2'ye yakın bir artış söz konusu. Coca-Cola da güzel artmış. Enka'ya baktığımızda %1,5'luk bir gerileme söz konusu. Ülker hissesi nötr. Efor Çay negatif. Sasa Polyester'e baktığımızda %1'e yakın bir artış söz konusu. Gübre fabrikalarına baktığımızda pozitif. Enerjisa nötr. Aksen negatif. Astor negatif. Türk Traktör negatif. Şöyle bir Turkcell'e baktığımızda %1,5'luk bir artış söz konusu, güzel artmış. Türk Telekom'a baktığımızda %0,10'luk gerileme ile nötr seviyede denebilir. Genel olarak hisselerin durumları bu. Tofaş hissesi içinde önemli açıklamalarım var. Yani kısa vadede potansiyel olabilir bu hissede. Zaten onu da birazdan anlatacağım. İsterseniz bir model portföyümüze bakalım. Bugün neler olmuş, haftalık kapanış ne durumda, bir bunları değerlendirelim. Daha sonra isterseniz hemen iki adet hissenin teknik analizine geçelim. Evet kıymetli dostlarım, şu anda Express model portföyü açmış bulunmaktayım. Yine hisselerimizdeki pozisyonlarımıza devam etmekteyiz. Bugün yerle bir oldu neredeyse hisseler. Lakin yine biz devam etmekteyiz. Bakın yine ben bu hisseleri taşımaya devam etmeye çalışıyorum. Portföyümüz şu anda negatif etkilenmiş durumda. Bu borsanın çöküşünden dolayı olsun, işte şeyler olsun, faktörler olsun. Bundan dolayı gerileme yaşadık. İlk iki hafta güzel bir şekilde artış sağladık. Lakin sonlarda çöküşümüzü yaşadık. Yani yine genel olarak zararımız yok portföy olarak ama taşımaya devam etmeye çalışacağım. Platform hissesi 30 liralık hedef fiyatım devam ediyor. AVD yazılım 30 liralık hedef fiyatım devam ediyor. Rise Sigorta 350 liralık kısa orta vadeli hedef fiyatlarım devam etmekte. Duruma göre realizasyon yapılabilir şeklinde de ibarem mevcut. Yani ben bugün AVD hissesinde %10 potansiyel bir kar bekliyorsam, bir diğer hissede %20'lik kar potansiyeli varsa bir zahmet AVD'yi realizasyon yapıp, kar realizasyon yapıp diğer hisseye geçmek mantıklı olabilir. Getiri götürülerimiz burada not edilmiş. Bugünün getirisi götürüsü %4.82'lik bir zarar. Dün de zarardı, ondan önceki gün de zarardı, ondan önceki de zarardı. Yani sadece pazartesi günü artıdaymışız bu hafta. Olabilir, gerileme yaşadık. Ben bunu kendi portföyüm diye böyle teselli etmek için söylemiyorum. Bazı içerik üreticileri mesela ne yapıyor? Portföy zarar etmiş. Hemen portföy hakkında video bunu eklemiyor. Mesela bugün portföy zararda ya. Mesela videoyu eklemiyorlar. Ne yapıyorlar? Hemen ona teğet geçiyorlar. Biraz laf kalabalığı falan. Hemen portföyü unutturuyorlar. Ne oluyor? Geçen videoya bakan adam diyor ki aha bak %25 değerlendirmiş diyor. Böyle bir algı yapıyorlar. Biz onun derdinde değiliz. Bizim derdimiz algı da değil. Açık açık zarar ettiysek de zarar ettik. Kar ettiysek de kar ettik. Biz bunu burada listeleriz. Benim de elbette ki yanıldığım konu olacak. Yanıldığımı da saklamam. Açık açık söyleyeyim. Ben yanıldıysam yanıldım derim. Yani gizli saklıya gerek yok. Algı yapmaya da gerek yok. Açık açık neyse odur.
Amacımız yani buradaki bizi izleyen değerli kıymetli dostlarımızı kandırmak değil, şeffaf olmak. Ve açık açık ben bu durumunda negatif olduğunu düşünmüyorum portföy için. Zorlu bir süreçten geçiyoruz borsa olarak, hisseler olarak. Lakin bunlar toparlayacak. Bakın size şunu da söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Temmuz ayında daha demin ne dedim? Goldman Sachs Bankası indirim bekliyor. Faiz indirimi. Tamam mı? Biz ne dedik? Kendi yorumum neydi? Haziran ayında ben de bekliyordum. Yani hemen hemen yaz ayları diyebiliriz. Biz toparlamak gerekirse, bir çatı altına koymak gerekirse Haziran ayında, yani Temmuz ayında yuvarlama hesabıyla yaz ayında bir faiz indirimi beklentisi mevcut. Değil mi? Dolayısıyla şöyle bir çıkarma varabilir miyiz? Varabiliriz bence. Borsa yaz ayında çıkabilir. Nasıl çıkabilir? Elbette ki 15.000 20.000 hedeflerden bahsetmiyorum. 10.500, 11.000, 11.500 ne kadar olur bilmiyorum. Yani oralarda atak yapabilir. Çünkü faiz indirimi borsaya pozitif yansır. Bu bir gerçektir. Faiz arttırımda borsaya negatif yansır. Dolayısıyla çıkarma varmak gerekirse borsa yaz aylarına doğru da olabilir, yaz ayı da olabilir. Çünkü şöyle bir durum daha var. Mesela atıyorum gidelim ki Temmuz'da faiz indirimi söz konusu olabilir. Ama biz Mayıs ayındayız, Mayıs'ın ortasındayız veya Haziran'dayız diyelim, her neyse. Borsa bunu fiyatlayabilir. O zaman gelmeden fiyatlayabilir. Genel olarak bu böyle olur. Temmuz ayında faiz kararı düşürülür ama deriz ki borsa işte atak yapmadı. Niye yapmadı? Çünkü önceki zamanlarda bu konuşulduğu için, gündemde olduğu için borsa bunu fiyatladı deriz. Dolayısıyla fiyatlama durumunda olduğu için Temmuz ayından 1-1,5 ay önce bunların gündeme gelmesi halinde borsa bunu fiyatlayabilir. Dolayısıyla buralarda atak yapabilir yukarı yönlü. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şahsi yorumumdur bu benim. Portföye baktığımızda ilk hafta %18'den fazla getiri yapmıştık. Ondan sonraki hafta 7,5 civarında getiri yapmıştık. Ondan sonraki hafta %9,5'luk bir zararımız vardı. Bu hafta muhtemelen zarar. Onu da zaten bir sonraki videoda açık ve net bir şekilde toparlayıp buraya ekleyeceğim. Toplam getiriden de bunu düşeceğiz zaten. Yani hisseler güzel. Ben burada mal pazarlamak gibi de bir niyetim yok. Platform hissesini ben beğeniyorum. Bakın bilançosu, rasyoları güzel bir hisse. Aldığı ihaleler de güzel. Dolayısıyla hisse genel olarak dört dörtlük bana göre. Bununla birlikte 2-3 yıllık zaman periyoduna, yani 2022'de bildiğim kadar halka arz olmuş. 2022'den bu yana hisseler %500, %1000 artarken, %800-700 artarken, yani hisseler 5'e 4'e 6'ya katlarken bu hisse sadece o zamandan bu zaman %77 getiri yapmış. %77 ne demek? 2 katlık bir kar marjı bile değil. Bak hisse artmamış, yani hisse yatayda hemen hemen. Dolayısıyla bu hisse uzun vadede ben gideceğini yine düşünmekteyim. Ama benim portföyüm kısa orta vadeli. Dolayısıyla bu hisse 50 lira olsa beni ilgilendirmez. Ben burada 30 lira hedef fiyatıma bakarım. 30.05 olsa bile o hisseyi elimde tutmak istemem. Hedef fiyatım bellidir.
Bunlar yani platform hissesinin yanında benim bir şeyim yok. Nasıl diyeyim, bir kötü durum yok gibi yani bana kalırsa. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. AVD yazılım güzel bir teknoloji şirketi, bilişim şirketi. Dursun. Vice Sigorta güzel bir sigorta hissesi. Yani güzel bir sigorta hissesinden bir yana Vice Sigorta ataklar yapabiliyor. Endeks mendeks dinlemez bu hisse. Bakmayın endekse düştüğüne, bir anda ummadığınız bir şekilde hisse ikiye katlıyor. Bir anda bakıyorsunuz ikiye bölünüyor. Bu oldu. Hisse gene 350-400'lerdeydi. Bir anda 750'ye vurdu. 748'e vurdu. Şimdi geldi 250 ve 240'lara çakıldı. Yani bu hissenin ayarı yok. Bu hisse canı istediğim çıkıyor 2-3 kat. Canı istediğim 2-3 kat aşağı düşüyor. Yani bunu nerede aldığınız önemli. Tutup 750'den alan adam yani parasının 2-3 katını kaybetti. 2'ye 3'e bölündü para. Ama ondan önce 300-400 alan adam da parasını belki 2'ye katladı. Yani bunda ne zaman aldığınız önemli. Uzun vade güzel bir hisse ama ne zaman aldığınız gerçekten önemli. Rastgele gelip de ben Vice Sigorta beğendim alıyorum dersen fiyatına bakmaksızın, analizini yapmaksızın ne olur bu hisse affedersiniz bir tarafınızda patlayabilir. Dolayısıyla ben Vice Sigorta 350 liralık bir hedef fiyat verdim. Yani bu kısa vadede bir haftada da gerçekleşebilir. İki tavan kitlesi oraya gelir zaten. Yani 2-3 tavan, yani yuvarlama hesabı afaki konuşuyorum. Kaç tavan kitlesi gelir bilmem ama hisse tavan seviyesine taban seviyesine bağlayabiliyor. Çok volatil bir hisse. O yüzden onu demek istiyorum yani. Genel olarak portföyümüz bu şekilde. Yatırım stratejim aynen devam etmekte. Ekstra bir durum olursa bunu size Telegram kanalında mesaj yoluyla iletebilirim. YouTube kanalında video halinde size sunabilirim. Dolayısıyla size şunu söyleyebilirim. Telegram adresim yukarıda bulunmakta. Oraya gelerek de paylaşmış olduğum makaleleri, mesajları, haberleri, yatırım stratejilerine bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Hani gelmenizi öneririm yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Kanala abone olup bildirimleri aktif edebilirsiniz. İlerleyen günlerde çok güzel videolar yapacağız. Bakın çok güzel diyorum. Çok güzel potansiyelli fırsat hisseleri, günlük trade'lik hisseler paylaşacağım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yani bu kanalı dolu dolu bir hale getireceğiz sizlerle birlikte. Dolayısıyla sizleri beklerim. Hepiniz davetlisiniz bu kanala ve Telegram kanalına. Bunu da yine belirtmekte fayda var. İsterseniz iki adet hissemizin hemen teknik analizini yapalım. Evet kıymetli dostlarım, birinci hissemiz Tofaş. Şimdi Tofaş'ta ben önceki zamanlarda, hatta Telegram'da da ben bunu duyurdum. Dedim ki 166 üzeri bu hisse haftalık kapanışta pozitif trende girer. Şimdi baktığımızda hisse 166.30'du dün. Tavan kitlemişti dün. Bugün de 176.50'ye %6,13'lük yükseliş ile yükselmiş durumda. Dolayısıyla haftalık kapanış yapılmış. Zaten maviyle çizdiğim kısım Tofaş hissesinin düşen trendiydi. Dolayısıyla düşen trend şöyle birazcık büyüttüğümüzde kırılmış. Bakın düşen trend üzerinde bir kapanış söz konusu. Yani bu hisse 197'ye yükselebilir kısa vadede. Bunun üzerinde 207.30, 221.40 direnç noktaları bulunmakta. Ara direnci de yine hesaba katmak gerekirse burada bir adet ara direncimiz söz konusu. O da 186.20'de bulunmakta.
Yani genel olarak söyleyeceğim bu. Haftalık olarak hisse pozitif trende girmiş durumda. Haftalık kapanışını yaptı ve hisse kuvvetle muhtemel yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kısa vadede artabilir. Bununla birlikte yine uzun vadede şöyle bir durum daha söz konusu. Bakın burada bir adet de gap boşluğu var. 261.50'de bir gap boşluğu söz konusu. Teknik analiz kuralına göre bu erken ya da geç alınacaktır. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Lakin sizlere şunu da söylemekte fayda var. Bakın burada bir günlük grafiği açtığımızda Tofaş hissesinin yükselişten ötürü gap boşluğu bıraktığını görebilmekteyiz. Bakın size şunu söyleyeyim. Şöyle baktığımızda 171.30 ile 166.20 arasında bir gap boşluğu söz konusu. Yani bu kısa vadede buralara tekrardan görebilir veya dediğim gibi 200'lü 190'lı rakamları görüp sonra bir düşüş daha yapabilir. Yani nasıl düşüş yapabilir? Gap boşluğunu erken ya da geç almak zorunda. Yani bu teknik analiz kuralıdır. Nasıl yukarıdaki gap boşluğu alınacaksa alttaki gap boşluğu alınmak zorunda. Yükselişin daha sağlıklı ve iyi olabilmesi için. Yani bu hisse tekrardan 166 rakamları test edebilir. Böyle bir durum söz konusu. Yani buraları test ederse korkulacak bir şey yok. Ama lakin hissenin trend formasyonu bozulabilir. Böyle bir risk faktörü var. Yani dolayısıyla hisse dediğim gibi 186.20'nin üzerine 197.40, onun üzerine 207.30, 221.40 direnç noktaları bulunmakta. Buraları test edebilir. Daha sonrasında tekrardan o noktaya düşebilir. Yani erken ya da geç o noktada tekrardan gelecek. Yarın veya öbür güne düşebilir. Tekrardan test edip tekrardan o gap'i alıp yine bu düşen trendin üzerinde kırılım yapabilir. Böyle bir durum söz konusu. Yani demem o ki 166 üzeri Tofaş hissesi haftalık kapanışta pozitif trende girer. Ama gap boşluğu durumu da hisseyi kısa vadede negatif etkileyebilir. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Yani Tofaş hissesi için söyleyebileceklerim bunlar. Potansiyel söz konusu olabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. İsterseniz ikinci hissemize hemen geçelim. Evet değerli dostlarım, ikinci hissemiz ise U-Power. Şimdi U-Power'da şöyle bir potansiyel durumu söz konusu. Hisse 27.40'da bugün %2,70'lik gerileme ile negatif kapanış yapmış. Şimdi hissenin yükselen trendi var alt kısımda. Yükselen trend kırılmış bakın haftalık kapanışa. Şu an haftalık grafikte bakıyorum. Dolayısıyla haftalık olarak bu hisse, bu mumlar bu düşen yani yükselen trendin tekrar içerisine girmesi halinde, yukarısına çıkması halinde daha doğrusu. Yani yükselen kanalın üzerine çıkması halinde ve haftalık kapanış yapması halinde, bu da nerelere tekabül ediyor şu an? 30.5, 31'li rakamlara tekabül etmekte. Buralarda haftalık kapanış yapması halinde hisse kısa vadede 35'leri görebilir. 34-35'leri görebilir. Yani kısa vade trade için girilebilir. Bununla birlikte 35'in üzerindeki haftalık kapanışlar. Tabi bu zaman geçtikçe daralıyor bu trend. Şu anda baktığımızda yakın zamanda 37-36.5'un üzerindeki kapanışlar, haftalık kapanışlar hisse için ciddi rally başlatabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ne olur böyle bir kapanış gerçekleşirse 53.80 direncine kadar yükseliş gözlemlenebilir. Bu da yine şöyle bir ölçümünü yapmak gerekirse kırılım bekliyoruz diyelim bu noktalardan.
37,5, 37 hatta şu rakamlardan aynı. Buradan buraya gitmesi halinde orta vade %43'lük bir kar marjı sunabilir. Buranın da kırılması halinde bir sonraki direnç noktası burada bulunmakta. O da %74'lük bir potansiyel kârı işaret etmektedir. Pivot direnci zaten %130'luk 2,5 kata yakın bir kar marjını temsil etmektedir. Yani demem o ki ilk başta hissenin yükselen kanala tekrardan girmesi lazım. Haftalık kapanışı yapması lazım. Daha sonra düşen trende çarpma durumu söz konusu olabilir. Buradan da trade edebilirsiniz. Düşen trendine kırılması halinde haftalık kapanış ile 53.80 direncine sert bir şekilde gidebilir. Yani rally yapabilir bu hisse. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Genel olarak bu hisse için de söyleyebileceklerim bu kadardı. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa hisseleri ismini yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede Telegram kanalında hissenin teknik analizini paylaşmaya çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.